Ceykan ben gideceğim marketten aldığımız paralarla bir spor araba alacağım, tamam mı?
Tamam kanka. Güzel araba al.
Tamam tamam hallederiz ya. Sana resmini yollarım. Be şu arabaya bak be. Yakıyor be, yakıyor yakıyor. Of, şunu Ceykan'a gö- göstereyim ya. Süper bir araba. Of be, yakıyor be. Al. Kaza yaptık. Neyse bir şey olmaz ya. Ma- market soyarız, daha para olur. Ceykan'a göstereyim. Oğlum be, araba, araba çok güzel ha. Hadi gel biraz gezelim ya. Bak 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 ne güzel araba. Of. Of, iyi ki de almışız be. Şuna bak, gel biraz gezelim ya. Gel. Of hadi. Bayağı bir gezelim gel. Of bak bak ne güzel bak. Şu diğer araba arabalara bak, bir de şu arabaya bak be. Of of. Allah of be ne güzel. Allah kay. Biraz hızlı ya, kayıyor ya. Ama çok güzel değil mi ya? Gel gel gel.
Dönüşleri çok iyi ama ya. Dönüşleri iyi değil mi ya?
Aynen. Bak bak. Tam bir yarış arabası ya. İşte işte bu ya. Gel bir market soyalım, tamam mı?
Ay soyalım ya hadi.
Tamam hadi gel. Hadi gel. Hadi sen soy ama bu sefer, tamam? Sen soy bu sefer, tamam mı? Hadi. Marketin önüne geldik. Bu marketi soy hadi. Git ve soy hadi. Hadi koş. Hadi. Hadi Ceykan hadi. Yapabilirsin bunu Ceykan. Hadi Ceykan. Hadi yaparsın bunu. Hadi.
Semih.
Ef- Ne?
Semih kaç sen? Çok polis geliyor.
Bu, seni bırakamam. Emin misin bundan? Bundan emin misin?
Evet sen kaç.
Al, hadi bak. Hadi. Hadi Ceykan seni unutmayacağım Ceykan. Ceykan seni unutmayacağım. Ceykan. Ceykan. Of Ceykan of. Seni kaybettim ya. Ne kadar üzgünüm ya. Polislere yakalandım ya. Of of Ceykan of. Of Ceykan of. Seni nasıl kaybettim?
Ne oldu?
Efendim. Ya arkadaşımla market soyuyorduk. Arkadaşım yapamadı. Polislere yakalandı. Of ya. Sen ne istiyorsun?
Yardım edeyim mi şey?
Ol olur. İkimiz takılalım o zaman. Tamam mı? Hadi gel.
Gel arabama gidelim. Bak önde.
Oo bu araba senin mi altın renginde? Of be. Senin ne güzel araban varmış böyle. Ya, bu kaç para?
Ben eskiden, ben eskiden zengindim ama şimdi param bitti. Her şeyi verdim, param bitti.
Of. Şuna bak, içi altın ya. Bizim arabamız vardı, ondan bile daha güzel ya. Gel senin evine gidelim.
Ne arabamız var?
Evin var değil mi?
Hadi gel. Ne güzel evmiş ha. Evin buradan mı gidiliyor?
Evet.
Gel koşalım o zaman. Hop, çok güzel ha. Hadi bakalım, ev güzel evmiş ha. Bir benim eve bak, bir senin eve bak ya. Bu ev çok güzel ya.
Ya, Eskiden babamın firma, firması vardı. Onu da sattı çünkü borcu vardı. O yüzden evim bu kadar yani.
Gene güzel benim eve bir baksan. Yani benim ev çöp gibi. Ya benim ev de kötü ya. Ama bugün ben ya ben eskiden zengindim ya. Şey oldu. Bir adam var, bilmiyorum yani hiç tanımıyorum. Ee, ama aklımda birisi var, o olabilir. Bilmiyorum ama yatım vardı. Yatta ne güzel jacuzzi'deydik. Jacuzzi'de bomba koymuştu. Jacuzzi'ye bomba koymuş. Yani jacuzzi'ye değil de yani yatta bomba koymuştu.
Yata.
Yatta patladı işte. Paramız filan yatın içindeydi. Gitti işte bütün paralar. Öyle kaldık ortada. Ne yapsam diye düşünüyorum. Bir iş. Bir iş var mı?
Ee, iş olarak ne vardı? Soygun yapabiliriz.
Ban büyük banka soyabilir miyiz? Büyük.
Soyarız.
Böyle bayağı bayağı bir para kaldıracağım. Zengin olacağım.
Yani yüz bin yeterse var.
yüz, yüz milyar. yüz milyar çok para ya. Eskiden benim için o hiçbir şeydi de şimdi benim için çok önemli bir para.
Yani,
Tamam, O zaman başlarız.
O zaman, tamam.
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 Hadi bakalım. Sen çok iyi biriymişsin ya. Bankalar seninle birlikte böyle soyarız. Beni Lester'la tanıştırdın. İyi biriymiş. Değil mi?
Evet ya, benim eski babamın eski arkadaşıydı.
Vay be Lester. Sen halen yaşıyor mu be? Sen de güzel bankalar soyarız Lester. Bize yardım edersin artık değil mi? Eşyaları toplamak için.
Şey, Babam iki yıl önce vefat etti yani.
Aslında o kadar da şey değil ya. O kadar da yani kısa olmuş ya. Ben bile gencim daha. Kaç yaşındaydı babam?
Evet. Ben yirmi dört yaşındayım.
He. Baban kaç yaşında?
Babam e, altmış yaşında vefat etti.
Erkenmiş aslında ya. Neyse biz şimdi o zaman bank bankada şey yapacağız. Gözlemleyeceğiz.
Sana, sana bir gün, evet, sana bir gün sana, e, anlatırım babam nasıl vefat ettiğini.
Soyacağız değil mi? Tamam. Yes, o zaman biz şimdi bankaya bir gidip bir gözlemleyelim içeride neler var neler yok değil mi?
Evet.
Hadi, hadi, hadi bakalım şu bankaya. O Lester, sen kameralara iyi bakıyormuşsun ya.
Sen ne güzel bir hackersın.
Bizim Lester,
Bize de hackerlığı öğret ya.
Deposit boxes.
Şuna bak.
bizim Lester zaten herkese hacker, hackerları yani en büyük hacker.
Will probably be thinking uh, how to turn this into a screenplay. Boxes are in the back behind the safe door. We want box number
Vay
En iyi yani.
one sixty-seven.
harbiden de öyle.
Sana da öğretebilir yani ben de hacker,
Yeah, it's right on the highway. Good access. Works
Ben de
hack biliyorum.
for you. Get out quick, but will also work for the cops.
hacker olayım, bu ne ya? Bankayı bildiğin gösterdi.
Speed up their response time.
Soymamız yani bir anlamı kalmadı yani.
Okay? Okay.
Bu ne yani? Bankanın içini gösterdi adam.
See what we're gonna see. Let's go to the garment factory.
Neler var neler yok be.
O Zaten zaten Lester
Helal olsun. O Lester ya, bu ne ya? Failet diyor habire, çok zor bir hackmiş bu ya. Sen ne hackermışsın be.
zaten Lester e, alışırsın çünkü Lester çok iyi şey gösteriyor bize. Alışırsın.
Harbi mi ya? Lester birinci hack'i yaptım. İki tane hack kaldı ya. Lan güzel hacker.
O zaman o zaman belki paran olduğunda arkadaşını hapisten çıkartabilirsin.
Olabilir.
Veya firma açarsın.
Ceykan'ı ben bırakmayacağım. Ceykan'ı ben alırım o hapisten.
Paran çok olur.
I'm calling Paige. She's my assistant.
Lester ya. Of Lester çok zor bir hackmiş bu ya.
First, she's gonna get us what we need, then she's gonna saw me in half.
Veya firma açarsın çünkü e, sesi
Ben şir şirk Lester bu çok zormuş ya.
Like that one?
Uf.
Uh, you don't make it easy.
Ben bir şirket açarım. Param olduğunda.
bence de.
Aynen arka, arkadaşımı da hapisten kurtarırım.
Paige, it's Lester. Place looked good. Nothing we weren't expecting. Can you get the intel together?
Arkadaşımla birlikte ve sen de gelirsin.
Hard copies to go on a notice board. Yeah, plus all the equipment we spoke about.
Evet ha.
Takılırız.
I'll be over to
Yardım ederim.
Son bir hack kaldı.
collect it with uh, those people. Yeah.
Vay be. Ne hacker, hackermışım be Lester.
Charming as ever. Okay, see you soon.
Vay be. Of be Lester of.
She's loading the hardware into the back of a truck. Tools for the job, things for you to wear.
Yani o kadar zor mu ya? Yani yani zor.
On a job, your attire will depend on the role you're performing.
Sana göre kolay ama bana göre çok zor.
As a job gets more complicated, so will the uniforms.
Bana kolay yani.
If you're likely to be seen by civilians, you'll be provided with a couple of...
Bak lan ben yaptım vallahi ama çok zorlandım ha. Zormuş hack ya oğlum. Lester sen ne hackermışsın be. Bu hackleri nasıl yapıyorsun sen? Vay arkadaş geldik o büyük güne.
Lester, Lester abi Lester abi daha çok daha zor hackleri yapıyor yani.
Vay be, bundan zor hack mi var ya?
Bundan kat daha zor. Var var. Bence de çok zor.
Ya geldik o büyük güne ya. Sonunda o banka soyacağım.
Ben de ilk başta yapamıyorum. Ben de ilk başta yapamıyordum ama alıştım.
Sonunda artık eski zenginliğim geri gelecek. Ben buna inanıyorum.
İnşallah.
Çok zor bu ne ya? Habire olmuyor. Olmuyor. Çok zor ya. Lan be Lester ne zor hack yapmışsın. Bunu Lester yapmıyor gerçi de. Tamam şey kuruma.
Yapıyor.
Oğlum bu çok zor. Lester diyor ki kurumaya binecekmişiz, oradan bizi helikopterle alacaklarmış. Öyle diyor.
İyi.
Hadi bakalım göründü. Hadi bakalım kasa açıldı. İnşallah güzel bir soyarız ya. Benim maskeleri taktık, tamam.
Maskeni tak, maskeni tak.
Hadi bakalım. Giriyoruz.
Hadi koş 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 koş. Sen kameraları al, kameraları yok et sen. Of be. Kutuya bak be. Şu kutuya bak be. Bunlarda ne para vardı? yüz altmış yediyi soyacağız hatırladığım kadarıyla. Aynen. <clears throat> Hadi ben başlıyorum. Hadi bakalım. Lester hadi bakalım. Hack sisteme ekledik. Sıra kaldı. Hadi bakalım açıyoruz şunu. Of çok zormuş ya. Vay be. Lester sen neler başarmışsın be. Of be Lester yaptık bunu da.
Ulan be Lester of.
He.
Call you, and in the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you're a reliable pair of hands.
Ort- ortalıkta gözükmeyelim ha. Tamam Lester sen ne istersen.
Hey! First time that wasn't bad.
Lester.
Don't get clingy.
Tamam. Ortalıkta gözükmeyiz tamam.
Abi ya şey, senin yatacağın yer var mı? Yoksa gel bana yat.
Ya olur. Yarın ben ev alırım zaten. Bugün çok para kazandım ya. O zaman gel hadi. Bir şey olmaz ya ben yarın giderim.
Hadi bir gün bende yat.
Tamam yatarım.
Sen benim yatağımda yatarsın. Ben de ım, oturma odasında yatarım.
Kol koltukta yatarsın. Ya da geldik eve ya.
Hadi bakalım gel abi.
Ben nerede kalacağım gösterir misin?
Evet. Gel beni takip et.
Tamam. Kanka.
Aşağı.
Tamam.
Aşağı katı.
O burada mı kalacağım ben?
Bak burada. Burada yatacaksın.
Tamam. Hadi o zaman ben uyuyorum.
Sen bugün yat. Sen yat, ben oturma odasında yatarım.
Tamam. Hadi ben hadi iyi geceler abi.
Hadi iyi, iyi geceler.
Hadi. İyi geceler.
İyi geceler.
Oy.